Herkese selamlar. Bugün sizinle Genshin'de beş nokta ikinin ana dünya görevini yapacağız. Zaten şu arkamda gördüğünüz bölge oluyor kendisi. Hızlıca başlayacak olursak bu gitmemiz gereken yer Statue of the Seven'ın olduğu yer. Bunun için de bu teleporta geleceğiz. Hikaye görevinde burayı açıyorsunuz. Kuş göreceksiniz bu uçan ejderlerden. Bunu alıp karşıya doğru gidebiliriz. Buraya zaten daha önceden meraktan bir gelmiştim. Ama hikayeyi başlattım istemeden. Siz buraya geldiğinizde, eğer ki daha önce hiç gelmediyseniz tabi, yukarıdan bir ejder size saldırmaya başlayacak. Saldırılarını dodge'layıp bu yoldan devam etmeniz gerekiyor. Buraya geldiğinizde de tabi kapı sizde kapalı gözükecek. Ben de olduğu gibi bu ejderle beraber önce bu zıplama buff'ını alacağız. Ve yukarıya böyle double jump atıp çıktığımızda karşımızda böyle bir alan çıkacak. Bizim zaten ejder kendi kendine bakın ayaklanmaya başladı, böyle bir şey görmüş. Yukarıya çıkıp mekanizmayı çalıştıracağız. Ve evet, küçük bir ara sahneden sonra Statue of the Seven'ı açabiliyor olacağız. Bize bakın yeni konum verildi. Oraya doğru devam edelim.
オッケー。
Şu merdivenlerden çıktığımızda yine bu yaratıkları takmanıza gerek yok. Direkt kapıdan içeri girince bakın bir cutscene başlıyor. Bu kısımda önce şu arkadaki ejderi alın ve duvara gelip bir kere sol tık atınca bakın bir kol çıkıyor. Kolu çekince de bu bariyer kalkıyor. Aşağı geldiğimizde tabii şu anda bu kapı kapalı. O yüzden bu taraftan devam edeceğiz. Karşımıza bir tane asansör çıkıyor. Aşağı bununla beraber inmemiz gerekiyor. Yine duvara bir kere sol tık atıp E'ye basılı tutaraktan bu kapının altına kutuyu koyacağız. Sonra bu duvara bir sol tık, E ile beraber kutuyu koyacağız. Ve kapıyı açtığımızda bakın önümüzdeki kapı kutu sayesinde kapanmayacak. Evet, bizim cin geldi. Bu arkadaşın olayı da şu. Phlogiston, yani bu turuncu enerjiden harcayıp Corruption'ı böyle eritebiliyor. Yok edebiliyor daha doğrusu. Hemen karşı taraftakine gidip böyle bekleyince bakın bu Corruption'lar da gidecek. Ve bunu alıp diğer konuma doğru ilerleyebiliriz.
Yine buraya da gelip durduğumuzda bunu da toplayabiliyoruz. Ve son bir konum daha veriliyor. Oraya da hızlıca gidelim. Ha tabii şu an benim enerjim olmadığı için bunu yok edemiyorum. Direkt aşağıda zaten varmış bir tane. Enerjiyi doldurup tekrar buraya geldiğimizde evet, bu sefer gidiyor. Ha, sanırım şey geldi bu arada. Trailer'da Ejder'le savaşıyorduk. Aynen, o gelmiş. Ejder savaşı aslında bayağı kolay. Sadece imleci böyle üstünde tutmanız gerekiyor ejderin. Ateş topları gelince de boşluk tuşuna basılı tutarsanız onları engelleyebiliyorsunuz. Konuşmalar bitince bu taraftan devam edebiliriz. Evet, bir de ejderle yerde savaşacağız. Birinci partı da böyle bitirmiş olduk. İkinci partta devam edersek de bu ejderle beraber ortadaki rüzgar akımıyla yukarıya doğru gideceğiz. Önce tabii şu teleportala gidelim hızlıca. Ve bakın bu yerdeki ışık süzmelerini takip edip işaretli konuma doğru ilerlememiz gerekiyor.
オッケー。
Yine tabii bu teleportu da açalım. Konuşmadan sonra bakın zaten bu parlayan yeri araştıracağız. Tabii bir şey bulamadık. Şu arka taraftaki yerlere gitmemiz gerekiyor. Bir tanesi bu. Diğeri de bu. Mükemmel bir atlayıştı.
Diyalogdan sonra bizim ejder hareket etmeye başlıyor. Mekanizmayı başlatacağız. Ve bir tane gizli geçit böyle açılacak. Biz de hızlıca, evet bayağı hızlıca hem de <laughs> aşağı doğru atlayalım. Bu taraftan herhalde direkt aşağı atlayabiliriz. Gelen yaratıkları çok takmanıza gerek yok yine. Arkalarından şöyle devam edin. Şimdi bizim bu ortadaki çekirdeği açmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Arkada bakın böyle parlayan elementimsi şeyler var. Bunları alıp, tabii bu chest'i açmak istiyorsanız buraya da koyabilirsiniz. Mekanizmalara yerleştirmemiz gerekiyor ama biz görev için önce arkaya gelip bir tane buraya koyacağız. Çıkan yaratığı hızlıca temizleyip bu taraftan devam edeceğiz. Bu mekanizmaların olayı da şu, bakın burada bir tane üçgen prizma görüyorsunuz. Yani bir tane parlayan element istiyor demek bu. Bunu yerleştirince ilkiyle işimiz bitiyor. Sol taraftan devam edelim.
風よ。
Yine burada bir mekanizma daha var. Tabii iki tane istiyor bu sefer. İçeri girip enerjiyi çıkartacağız. Çıkartınca tabii kapı arkamızdan kapanacak. Ve mekanizmaya yaklaşıp etkinleştir derseniz asansör olarak bizi aşağı doğru götürüyor.
いざ。
Önce kapıyı açacağız. Yine bu enerjiyi de çıkartacağız. Ve bu taraftan yukarıya çıkalım. Aldığımız enerjileri yerleştirince ikinci bu corruption da temizlenmiş oluyor. Sonuncusu için de sol taraftan yine devam edelim. Bir tanesi burada. Aldığımız enerjiyi buraya koyunca kapı açılıyor. Delikten aşağı atlayalım. Burada tabii yine asansörü çağıracağız mekanizma ile beraber. Ve gitmeden önce de bu paslı anahtarı almayı unutmayın. Çünkü giriş kısmını bu anahtarla açacağız.
Hemen enerjimizi geri alalım. Ve buraya yerleştirelim. Sonra başlangıca dönüp aldığımız pasta anahtarı buraya koyunca buradaki bariyer de kalkıyor. Baştaki enerjiyi çıkartıp az önceki yere yerleştireceğiz. Evet, klasik savaş kısmı. Ve evet, bir adet Luxurious Chest'le beraber isimsiz maceracının notları diye bir şey aldık. Bu taraftan şimdi devam edeceğiz. Solda bakın bir ejder var. Bunu alıp turuncu yoldan devam etmemiz gerekiyor. Sonra sol taraftan bakın bu kuşla beraber deliğe girdiğinizde sizi otomatik yukarıya doğru götürmeye başlayacak. Bu arada umarım bu teleportu açmak için bu dağa çıkan yoktur abi. Varsa gerçekten üzüldüm şu anda. Teleportumuzu hemen açalım ve şöylece uçmaya başlayabiliriz. Zaten bizim N P C'miz bakın mavi işaretle gözüküyor. Onu takip edeceğiz sadece. Teleportu zaten otomatik açıyor. O yüzden buraya gelip bu iki şeyi verince, niye bunu bu kadar <laughs> kalitesiz yapmışlar animasyonu peki, öyle berbat geliyor ki o taş. Aha, uçmaya başladık abi, çok iyi. Abi galiba Celestia'ya falan gidiyoruz yani bu gidişle. Gelebilir miyiz artık?
You are my sunshine.
Oo, güzel yer. Yalan yok şimdi bak. Evet, ikinci partı bitirdik. Sırada üçüncü partımız var. Herkesin denemek istediği o şeyi deneyeceğim. Ve yükleme ekranı araya girer.
Fena göt oldu. Neyse, hızlıca biz yukarıya ışınlanıp tekrar görevden devam edelim. Ejderimiz gelince mekanizmayı çalıştıracağız. Ve hadi gidelim dediğimizde orta tarafa doğru gidebiliriz. Şimdi önce sağ taraftakiyle başlayalım. Zaten köprü oraya doğru açık. Şöylece yukarıya uçtuğumuzda ejderimiz bizle geliyor. Buradaki mekanizmayı çalıştıracağız ve şöyle bu taraftan yukarıya çıkacağız. Yaratığı sanırım geçebiliriz şöyle. Yok, geçemezmişiz abi, çok iyi.
さあ、風よ。
Yanlışlıkla chest açıyordum ha. Aşağı atladığımızda mekanizma ile beraber kapıyı açacağız. Gider misin artık? Ne olur git. Ejder'e tekrar bastığımızda paytak paytak yürümeye başlıyor yine. Evet, ilk kısmı tamamladık. Şimdi ikinci kısımdan devam edeceğiz. Dümdüz devam edeceğiz. Mekanizma ile etkileşime geçince etraf dönmeye başlıyor. Tabii ejderle beraber gitmemiz gerek oraya büyük ihtimal. Onun o kadar kolay alınmayacağına adım gibi eminim bak var ya. Ya ne, ne diyorum ben biliyorum ya bak. Bu oyun vermez abi. Öyle kolay kolay lokma yok bu oyunda. Böyle illa yok sağa sola taşıyacak bir şeyler olacak yani.
Tabii buranın girişi nerede? Şu anda onu bir hatırlamam lazım. Ee, sanırım arka tarafa gitmemiz gerekiyor. Yanlış yerdeyiz. Aynen, bu Pyroculus'un olduğu yerden kapı açıkmış zaten, bayağı körüm. Asansörü etkinleştirip aşağı ineceğiz. Yine önümüzdeki ejderi alıp buff'la beraber bu sefer hemen bir üstümüzdeki kata gelip bizim küçük ejdere bu ateş taşını aldıracağız. Sonra otomatik olarak zaten yukarıya gidiyor. Tekrar asansörü etkinleştir diyeceğiz. Ve hadi gidelim dediğimizde ikinci ateş taşını da ortaya götürmüş olacağız. Ve geldik sonuncu olana, ejderi burada bırakıp buraya gelip Bono'ya seslen dediğinizde mekanizma çalışacak. Platform yükselince de böyle uçarak karşıya geçebiliyorsunuz. Sonuncu ateş taşını da aldığımızda, evet tabii ki de yine beleş mal yok. Yaratığı keseceğiz. Asansörü tekrar çağır deyip bizim ejdere gidebiliriz. on bir Eylül. E, oyunun başına döndük. Hareket de bizde ha bu sefer. Hani otomatik falan gitmiyor. Hı? Ne oldu Koko? Onu mu kullanacaksın? Neymiş o? Oğlum Arkon'muş bu, haberimiz yok. Bu ne? Açtığı yarığa bak. Yarık değil oğlum bu, cehennemin dibine yollamış ejderi. Bu ne?
Hala düşüyoruz. Evet. Hala düşüyoruz. Yani o küçük şey normal bir küçük şey değil bence. Yani Sumeru'daki cine bak, bir de buna bak. Bu kesin böyle şey. Mavuika'nın içindeki tanrı buna hapsolmuş falan gibi bir şey herhalde çıkacak hikayenin sonunda. Yoksa mantıklı açıklaması yok yani. Bu ne oğlum? Hakikaten cehennemin dibi bu arada. Nere bura? Celestia. Oha, bir dakika. Ana. Oğlum first... Lan ne oluyor? Bu nasıl bir hikaye lan? Şu an first person'dayız ha. Ben yakınlaştırmadım. Yemin ediyorum ben yakınlaştırmadım. Nereye geldik?
You are my sunshine.
Oğlum sen kimsin? Bu nasıl bir hikaye? Neye düştük oğlum biz? Şimdi son olarak bu altın ahiti alacağız. Ve yeni bir konum veriliyor bize. Şöyle aşağı atlayıp işaretli yere gidelim.
門 の水 は清く澄んでいて、リーユエの水は後味が長く続く。稲妻の水は深みがあり、スメールの水。
Evet, görev bu sefer tamamen bitti. Şimdi görevi bitirdik ama küçük bir başarım daha var. Easter egg'imsi. Buraya geri geleceğiz. Sonra dümdüz bir şekilde aşağı atladığınızda bakın. Şurada parlayan bir şey göreceksiniz. Birinin bıraktığı gözlükler. Acaba kimin ola ki? Evet, kahramanın dönüşü diye de bir başarım aldık. İsimsiz maceracının notlarını tamamlayarak. Evet, harbiden beğendim. Güzeldi. O zaman biz de videonun burada sonuna gelelim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.